Bu sene e, biraz erken başladı gibi desek de henüz e, çok sayıda değil. Şu anda iki tane hastamız oldu şimdiye kadar. İkisi de durumu iyi. Bir tanesini taburcu ettik, bir tanesinde tedavi süreci devam ediyor ama şu anda bir problemi yok. Kene hastalığı e, ülkemizde e, iki bin iki yılından itibaren görülmeye başlayan bir hastalık. E, iki bin ikide ilk defa Tokat civarında ama sonrasında da Tokat, Amasya, Çorum, Sivas, Giresun, Gümüşhane e, illerinde görülmeye başlandı. E, tabii virüsle oluşan bir hastalık. E, virüs, e, virüs taşıyan kenelerinden insanlara bulaşan bir hastalık. Genellikle e, yüksek ateş, üşüme titreme ile gelen bir ateş ve daha sonrasında da bulantı, kusma, karın ağrısı gibi şikayetler, kas ağrıları, eklem ağrılarıyla giden bir hastalık. İlerleyen dönemlerde ilerlediği zaman kanamalara neden olan, olan bir hastalık. Diş eti kanaması gibi, burun kanaması gibi, idrar yollarından kanama gibi e, kanamalarla giden bir hastalık. İlerlediği zaman tedavisi güçleşen, e, zor e, tedavi edebildiğimiz bir hastalık. Henüz tedavisi yok ama şu anda destek tedavisiyle gittiğimiz bir hastalık. Kan ve kan ürünleri başta olmak üzere sıvı elektrolit tedavileri, böbrek e, sıkıntısı olursa diyalize kadar gittiğimiz, tedavi e, yaptığımız bir hastalık. E, tabii erken dönemde geldiği zaman e, işimiz biraz daha kolaylaşıyor. Destek tedavileriyle hastaları e, taburcu edebiliyoruz iyileştirerek ama ileriki dönemlerde maalesef bazı hastaları kaybedebiliyoruz. Şöyle aslında e, bizim merkezimiz, hastanemiz bu konuda oldukça tecrübeli. Türkiye'nin en tecrübeli herhalde birkaç hastanesinden biriyiz. E, bize gelen hastalar biraz erken dönemde geldikleri zaman genellikle çok fazla kaybımız olmuyor ama yine de her yıl kaybettiğimiz hastalar da maalesef var. Ama onlar da daha çok dediğim gibi geç kaldıkları için ya da keneyi kendi yöntemleriyle çıkarmaya çalıştıkları için. Burada tabii önemli olan böyle bir şey tespit edildiği zaman e, keneyi e, uygun yöntemlerle çıkarmak için mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmak gerekiyor. Çünkü e, bu illerde artık kenenin nasıl çıkarılacağıyla ilgili doktorlar oldukça e, bilinçli ve e, çeşitli yöntemlerimiz var. Tabii öncesinde kenenin hastalığa yakalanmamak daha önemli. Ne gibi? İşte e, pikniklerde, e, gittiğimiz yerlerde dikkat etmemiz gereken şeyler var. Açık kıyafetli, e, açık renkli kıyafetleri giymek daha önemli. E, mümkünse e, açık yer kalmaması vücutta daha önemli. E, otların çok olduğu, büyük olduğu, uzun olduğu yerlerde e, bulunmamak çok önemli. E, gittim, gitmişsek de geldiğimiz zaman vücudumuzu e, bir kontrol etmek, elbiselerimizi çıkarak önemli. Varsa da en ufak bir şüphede mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmak çok önemli. E, keneye yakalanmama açısından.
Geleneksel yöntemlerle çıkarıldığını görüyoruz.
Evet, şey çok geliyor bize, sigara basılması, benzin dökülmesi, kolonya dökülmesi gibi yöntemler. Bunlar tamamen yanlış yöntemler. Bunları e, dikkat edelim lütfen. Asla kendimiz çıkarmayalım. Mutlaka bir sağlık kuruluşuna en kısa sürede başvurup e, bizim özel e, şeylerimiz var, aletlerimiz var. Onlarla çıkarılırsa çok sorun olmuyor.